Tamam bak. Burada bitiyor. Sonra nakarat geliyor.
Hı hı.
Bak nakaratta da bu tekniği yani tamamına bile vursan sadece bastığın yerlerden ses çıkacak. Yani bunu şu parmakla susturman lazım.
Evet, en üst teli işaret parmağıyla üstüne.
Aynen alttaki ikisini de yine susturman lazım bu işaret parmağıyla. Yani bir daha buraya dönüyor.
Diye la.
Aynen sonuncusunda bu abi.
Orada la basıyoruz burada.
Burada mı? Mi burası. sıfır, en üstteki sıfır, iki ve iki.
He, anladım.
Mi.
Okey.
Ya bu temiz duyuma ulaşman lazım. Yani diğer tellerden ses çıkmayacak. Sonra bir daha buraya dönüyor.
Diye, ha.
Bu kadar.
Muz Historia.
Aynen.